Selam arkadaşlar. Bugün Vision Board yapacağız. Yanımda bir konuğum var, Yağmur.
Arkadaşlar merhaba. Bugün konuk olarak katıldım ve anlatacak çok şeyim birikti. Bugün burada, bu masada çok fazla şey öğreneceğiz. Hazırsanız ortalığı dağıtmaya geliyorum. Evet sevgili konuklarımız, hoş geldiniz. Ben de bir konuk olarak bugün çok güzel hazırlıklarımla geldim. Burada bir sürü şey ayarladım size. Bugün ne yapacağımızı az çok anlamışsınız zaten, Semiha söyledi de. Ben bu konsepti bugün biraz değiştireceğim. Kendime kişiselleştirdiğim bir takvimim var bugün. Şimdi şöyle bir şey açalım size. Zamanda yolculuk yapalım. Ben geçen seneki Vision Board videomuzu izledim. Orada yaptığım hiçbir, yani hedeflediğim, oraya koyduğum hiçbir şey gerçekleşmemiş arkadaşlar. Çok yıkıcı bir olaydı bu benim için. Ama sonra, sonra baktım o Vision Board'a de, detaylı. Meğer benim o yaptığım hedefler on yıl uzayabilecek kadar geniş hayallermiş. O yüzden bu videoda dedim ki biraz daha kısa ve orta vadeli şeyler koyarsam yıl sonunda üzülmem diye düşündüm. O şekilde bugün öyle bir plan yapacağız. Bakalım sene sonunda görüşürüz.
Bu benim ilk Vision Board'um. Bu yüzden birazcık deneyimsiz olabilirim. İnşallah güzel olur. Ben de sonra izlediğimde videoyu pişman olmam. Çok korkuyorum bundan. Yağmur olduğu için birazcık rahatım çünkü e, deneyimli biri sonuçta. E, birazcık fikirlerini çalmaya çalışacağım. Ama kendi fikirlerim de olacak tabii ki. Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz yeni yıla üç ayların başlangıcıyla beraber girdik. Bu aslında biz Müslümanlar için çok güzel bir fırsat. Ben de bu fırsatı değerlendirmek için kendime inanılmaz bir program hazırladım. Ama bu programı biraz böyle gerçekçi olacak şekilde hazırladım. Çünkü biliyoruz ki biz bir sürü şey yazıp yapmayan o tayfadanız. O yüzden hani böyle hafif, yormayacak ama devam sağlayabileceğim bir program. Çünkü üç aylar bunu yapabilmek için çok güzel bir fırsat ve senenin başında olduğu için aslında seneye nasıl başlarsak senenin sonu da yani yüksek ihtimalle öyle devam ediyor biliyorsunuz ki. O yüzden ben şimdi size yaptıklarımdan bahsedeceğim. Aslında ben bu seneki Vision Board'uma öyle fotoğraflı, işte planlı, hayalli falan o tarz yapmayı düşünmedim çok. Ya tabii onlar var da hani onların dışında daha çok böyle manevi olarak ve içsel olarak kendimi bir tık daha geliştirmek istiyorum. Yani evet hayallerimiz hep var ve onları zaten ben yazdım. Ama onun dışında böyle bir tık daha kendime manevi olarak değiştirmeye ve geliştirmeye çalıştığım bir yıl olacak. Bir de şöyle bir şey duydum. Hani yüzde kaç doğrudur bilmiyorum ama mesela Vision Board yaparken biz normalde Pinterest'ten hazır fotoğraf alıyoruz ya. Şimdi bir makalede okudum. Makale TikTok. Orada diyordu ki işte gerçek fotoğraflar kullanmadan sürece, ya kendini çekmediğin fotoğraflar kullanmadan sürece o fotoğraftaki enerji kötüyse onun gerçekleşme oranı falan azalıyormuş. Bilmiyorum da böyle şeyler gördüm. O yüzden ChatGPT'ye yaptırdım ben kendi hayal panomu. O şekilde ama yazmak daha etkili bence. Çünkü ben iki bin yirmi üçte yazarak pano yapmıştım. Ve onların hepsi gerçekleşti. Geçen sene Fotoğraflı yaptığım için olmadı. O yüzden ben sadece yazacağım.
Yani keşke o makale benim karşıma da çıksaymış çünkü benim bütün fotoğraflarım Pinterest'ten alınmış. Olsun, yine de inşallah gerçekleşir. Ben çok kendime yapmak istediğim çok şeylerin
Önemli, önemli değil. Ee, Ben her her zaman kendimi e, çok çalışıyorum.
Şimdi üç tane defter hazırladım ben kendime. Bunlardan size de bahsetmek istiyorum. Siz de bence mutlaka yapın. Şu an ocağın ortasındayız ve bir süredir yapıyorum. Güzel gidiyor. İlk defterimiz şu minik defter. Bu defteri ben e, dua defteri olarak kodladım. Zaten bizim kızlar iki senedir falan hepsi yapıyordu. Bir ben yapmıyordum. Dedim ki bu sene ben de yapacağım. Bizim kızlar Umre'de başlamıştı bunu yapmaya. Hani böyle zaten sayfaları minik, çok büyük değiller. Şöyle. Hani her gün olmasa bile aklıma geldikçe buraya böyle dua yazıyorum. Çünkü ben genelde böyle dualarımı ya işte notlarıma ya da günlüğüme vesaire yazıyordum. Dedim ki bu sefer ayrı bir defterim olsun. Çünkü böyle açıp okuyunca tekrardan amin demek ve o duayı tazelemek hoşuma gidiyor. O yüzden böyle minik bir dua defterim olacak bu sene için. Sonra e, ikinci defterimiz bu. Bu defterim de şöyle arkadaşlar. Bu defteri e, günlük olarak bir tık daha kodlayabiliriz. Çünkü mesela hani biz bazen hatta çoğu şeyi birileriyle konuşmaya çok çekiniyoruz veya birileriyle konuşmak istemiyoruz. Ve bu noktada da benim ulaştığım tek kişi Allah oluyor ve her şeye böyle Allah'la konuşmaya başladım yani. Buna ben sürekli böyle yazıyorum. Yazdıkça da böyle gerçekten rahatladığımı ve geliştiğimi hissediyorum ve duygularımı daha net ifade ediyorum. O yüzden günlüğünüz yoksa ki birçoğumuzun vardır ama kendinize bir günlük edinin ve bugünden başlayın. Çok basit şeyler de olabilir, minik şeyler de olabilir. Hiç önemli değil. O anki duygularınızı, düşüncelerinizi, her şeyinizi yazın. Yazmak gerçekten kafa yapısını da çok bence geliştiren bir şey yani. Ben bunu fark ettim. O şekilde bu da ikinci defterimiz. Üçüncü defterimiz de biraz büyük görüyorsunuz ki. Bu defterimiz de journal defteri arkadaşlar. Şimdi e, ben journal yapmakta çok iyi olan bir insan değilim. Çünkü yazım güzel değil ve hani böyle bir şeyler çizeyim, boyayayım bir insan da değilim. Çünkü yapamam genelde, çok kötü olur. Yani o noktada hiç yeteneğim yok. Bu yüzden de arkadaşlarım çok güzel journallar yaparken ben hep üzülürüm. Çünkü derim ki bende niye yok falan ve olmaz da zaten. Ama dedim ki bu sene böyle başlayacağım. Çünkü böyle ayları planlamak, planlı bir insan olmanız açısından çok etkili bir şey. Çünkü ben mesela böyle planlamayınca günümü gerçekten çok savruk geçiyor. Bir tık böyle bir şeyleri yapmaya, çok zor şeyler yazmanıza ve yapmanıza gerek yok dediğim gibi. Yani uyanmak, bir günlük bir rutin oluşturmak, işte okumanızı yapmak, Kur'an okumak, bunları yazdığınızda hani o motivasyon size yetiyor. Gerçekten yetiyor. Bir de e, şimdi yeni bir şey çıktı. Junk Journal diye. Bu da şöyle bir şey. Mesela bizim işte gün içinde arkadaşlarımızla buluştuğumuzda veya güzel bir gün geçirdiğimizde anı kalsın diye böyle bir şey alırız ya veya işte bir çöp olur bilmem ne. Onları hep anı kutumuza atarız ve onlar çoğu zaman kaybolur. İşte o şeyleri alıyorsunuz. Journal'ınızın bir sayfasına, o ay için ayırdığınız bir sayfaya yapıştırıyorsunuz. Baktığımda hoş görünüyor. Bir anda böyle yazılar, bir anda o yapıştırdığım şeyler falan. Dedim ki bu sene de yapayım. Başladım, biraz çok güzel oldu. Üçüncü defterimiz de bu şekilde. Ya Bu arada bence iki bin yirmi beş bana böyle çok disiplinli ve böyle ne bileyim planlı bir yılmış gibi geliyor. Sayılardan dolayı herhalde. O yüzden böyle hep planlı gitmem gerekiyor gibi hissediyorum. İnşallah yıl sonunda bunların hepsi böyle kabarık, dolu dolu defterler olarak karşımıza çıkar.
Burada benim de full Pinterest'ten almış olduğum fotoğraflar var. Burada araba anahtarı görüyorsunuz. Bu da huzmemiz için, huzmemizin arabası olsun diye. Yine YouTube plaketi, kameralar vesaire bilişim için çok önemli. İnşallah Allah nasip ederse. Daha sonra uhuvvet koydum bir iki tane. Burada buz pateni var. Buz patenine ben çok gitmek istiyorum. Çok küçükken gitmiştim. Güncel huzmedekilerle uhuvvet olarak gitmek istiyorum çok fazla. Çünkü çok eğlenceli gözüküyor. Burada da bir tane kampımız var. Şimdi buraya birkaç tane pasaport fotoğrafı ekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü huzmedeki tek pasaportu olmayan kişi benim. Bu çok üzücü. Ee, ama bu sene çıkartacağım. Bu sene olacak. İnanıyorum kendime, güveniyorum. Hiç vaktim olmuyor okuldan dolayı vesaire. Ama bu sene gerçekten çok çabalayacağım pasaport için.
Arkadaşlar journal demişken ben böyle hemen kendi grubum için hazırladığım journal'ı göstereyim. Aslında tam journal değil de planner ama yine de böyle kişiselleştirildiğinde journal olabilecek bir şey. Böyle üç aylar için hazırladım ben. Ramazan için tekrardan hazırlayacağım. Aslında iki aylık ama yine de böyle göstereyim size. Bunu işte böyle Pinterest'ten fotoğraflar bularak da yapabilirsiniz. Böyle çok basit size zaten çok şey koymadım. Daha kişiselleştirilsin diye. Ama böyle yani kendiniz için bir şeyler yaptığınız zaman çalışma odaklı özellikle onda olan şevkiniz ve muhabbetiniz çok artıyor. Ve böyle daha çok çalışmayı seven, işte araştırma yapmayı seven, okuma yapmayı seven bir insan haline dönüşüyorsunuz. Bu bizzat denendi, onaylandı yani. Mesela ben önceden okumamı düz yapıyordum. Hani böyle işte normalde hep YouTube videolarında falan biz genelde kahve, mum eşliğinde okuyoruz ya. Şimdi benim onu yapmaya çok vaktim olmuyordu. Sonra ben de dedim ki ben bunu biraz deneyeyim. Çünkü hani herkes yapıyorsa vardır öyle bir şeyi. Sonra denedim ve gerçekten her şey çok keyifli hale geldi. Böyle kendim bir an Fransız filmlerinde gerçekten hani balkon kenarında kahve içen insanlar gibi hissettim. Hoş oluyor. Bir de daha çok anlıyorum. Böyle sakin kafayla okuduğum için daha güzel oluyor. O yüzden okuma ve araştırmalarınızı hafife almayın, geçiştirmeyin. Böyle güzel ortamlar hazırlayarak hayatı güzelleştirin. <laughs> Bir de ben dedim ya size journal yaptım diye. Onun içerisinde üç aylardayken özellikle yapabil-, yapabilmek için iki tane çizelge hazırladım. Birinci çizelgemiz kaza namazı çizelgesi. Hani illaki benim de kaza namazlarım vardır. O yüzden onları böyle hani bu üç aylarda ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Yani her an ölebilirim ve o kaza namazlarım arkamdan benim de geleceği için dedim ki bir an önce şu kaza namazı olaylarını halledelim. Kaza namazı çizelgesi oluşturdum. Hani günde beş vakitimin beşini de kılmak çok zor geliyor ama hani böyle hafif hafif günde bir vakit belirleyerek onları böyle teker teker bitirmeye çalışıyorum. İkinci çizelgem de kaza oruç çizelgesi.
Çoğumuzun kaza oruçları vardır. üç aylarda da hem akşam ezanı çok erken okunuyor. Yani altıda ezan okunuyor. O yüzden bir de hava da soğuk olduğu için ekstra bir su ihtiyacı hissetmiyorum ben. O yüzden dedim ki Ramazan gelene kadar kaza oruçlarımı da bitireyim. Hatta biz şu an kızlarla çoğumuz pazartesi, perşembe oruçlarını tutuyor. Çoğumuz bütün haftayı tutuyor. Siz de mutlaka iki, bu iki çizelgeyi hazırlayıp Ramazan gelene kadar böyle inanılmaz bir değişim gerçekleştirebilirsiniz. Yani Ramazan'a girdiğimizde hiç borcumuz kalmadığı için böyle sıfırdan başlıyormuş hissiyle başlayabilirsiniz. Bir de benim bu yıl için başlattığım yeni bir şey daha var arkadaşlar. Hemen şu kavanozumu elime alayım. Bu kavanozu şimdi çok merak etmişsiniz ne bu diye. Şimdi bu şöyle bir şey. Mesela biz genelde yıl sonunda hep şey diyoruz. Bu yıl çok kötü geçti. İşte bu yıl hiç güzel bir şey olmadı. Bu yıl işte çok fena bir yıldı. Hiç bu yılı hatırlamak istemiyorum falan. Şimdi bende de bu cümleler çok sık geçtiği için dedim ki hani hiç mi güzel bir şey yaşamadım be kardeşim dedim kendime. Sonra o yüzden keşfette de görmüştüm bunu. Bu kavanozumuz şükür kavanozumuz arkadaşlar. Nasıl bir kavanoz bu? Hayatımızın en iyi günüydü dediğimiz günler çok fazla. O yüzden ben de bugünler olduğu zaman hemen akşamında eve gidip küçük bir not kağıdına o güne dair hissettiklerimi yazacağım. Şükür sebebim yani. Çünkü mesela genelde ben çok güzel bir gün geçirince hani şükür bombası yaşıyorum ve direkt şükür namazı kılıyorum. Ve siz de yapın bu arada bunu mutlaka. Çünkü hani o günün Allah'ın bize vermiş olduğu o gün nimetini en güzel şükür namazı kılarak ifade edebiliriz. O yüzden şükür namazı olarak gördüğüm günleri bu kavanoza yazıp atacağım. Ve kötü bir gün geçirdiğimde içerisinden bir tane çekip diyeceğim ki ya evet bak kötü günler geçiriyorsun ama hani güzeller de çok fazla var yani şimdi haksızlık etme falan diyerekten böyle kendime bir tık daha hani motivasyon kavanozu hazırlıyorum aslında. Bunu da siz de mutlaka yapın çünkü gerçekten hep kötü şeyler aklımızda kalıyor. İyi şeyleri hep unutuyoruz nedense. Ama bu kavanozları hazırladığımızda hani mesela Ocak ayının belki de on günü kötü geçiyordur ama sen bütün Ocak ayını kötü hatırlıyorsundur gibi bunun önüne geçebilecek ve bize iyi gelebilecek bir kavanoz aslında. Şükür kavanozumuz.
Ben de kavanoz olayını çok mantıklı buldum. Ee, Yağmur çekime gelirken sürekli kavanoz kavanoz diyordu. Çok aşırı merak ettim ne olduğunu. Çünkü hani journal yapıyoruz ve kavanoz ne alaka diye düşündüm. Ama çok mantıklıymış gerçekten. Benim de bu arada az kaldı. Şöyle göstereyim. Bu tarafa daha dolduracağım. Bir tık daha umre e, doldurmak istiyorum. Bir sürü pasaport koyuyorum arkadaşlar. Az önce dediğim gibi. Bu tarafı daha maddi, burayı daha manevi doldurarak ilerliyorum. Az kaldı ama. Zaten hayatımdaki şeyler çok minimal olduğu için e, okul, huzme ve umre hayalleri arasında geçiyor. Buraya bir sürü mezuniyet fotoğrafı da ekleyeceğim. İnşallah lisem bitsin ve kurtulayım istiyorum.
Şimdi hep iyi şeylerden bahsettik, iyi olumlamalar yaptık ama hiç mi kötü şeyimiz yok? O yüzden ben dedim ki bir tık daha kötü şeylere de odaklanıyoruz ve yeni bir çizelge daha açıyoruz. Çok fazla çizelgemiz oldu. İnşallah yaparız. Ama bu şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela bunda işte her günü bir alışkanlık falan demeyeceğim. Burada sadece bir tane seçeceğiz. Şimdi mesela bizim hayatımızda çok fazla kötü alışkanlıklar var. Bu kötü alışkanlıklar bir günah da olabilir.
Bir huy da olabilir. Yani mesela dersiniz ki çok cimri bir insanım. Hani cim, bu cimriliğimi vasatta tutamıyorum diyebilirsiniz. Veya çok yalan söylüyorum da diyebilirsiniz. Herkes orada kendi iç eleştirisini yapsın. Dedim ki ben de mesela işte bu yalan söyleme alışkanlığını, bu günahı ben bir yılda kazanmadım. Belki de benim birkaç yıllık bir sürecim bu. O yüzden bunu tak diye hemen bırakmaya çalışmak benim için sürdürülebilir olmaz. Bu aynı işte e, sigara içen bir insanın hemen bir ayda bırakamayacağı gibi, ne kadar sürede içiyorsa ona en az o kadar süre tanınması gerektiği gibi bizim bu alışkanlıklarımıza da aslında biraz süre tanımamız gerekiyor. O yüzden ben de böyle her yıla bir alışkanlık yazdım. Mesela bu yıl işte ne olabilir? İşte fazla bencil bir insanım dedim ve o yıl bencilliğim üzerine odaklandığım bir yıl olacak. Bu yılda mesela o tarz bir şey yazdım. Şimdi size söylemeyeyim. <laughs> Kendimi açık etmek istemiyorum açıkçası. Ama siz de böyle kendiniz iç eleştirinizi yapın ve onu yazın ve bir yıl boyunca sadece bakın diğer kötü alışkanlıkları düşünmeyin. Sadece o alışkanlığınızı iyileştirmek ve geliştirmeye odaklanın. Emin olun yıl sonunda hani o tek bir şeye odaklanmanız için mutlaka o değişmiştir ve hani yine şükür kavanozuna eklenecek bir şey olmuştur yani. Bir de bizim hayatımızda bence şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz mesela e, bu yaptığımız planları da yapmadığımız planları da hepsini kendimiz için yapıyoruz aslında. Yani hani kişi ne yaparsa kendine yapar diyoruz ya veya işte men dakika dukka diye bir bizim kaidemiz var. Eden bulur kaidesi. Yani sen aslında bu yıl ne yaparsan iyi veya kötü hepsini kendin için yapıyorsun. O yüzden işte belki de sana bu araştırmaları yapmak zor geliyor. İşte namaz kılmak zor geliyor olabilir ama sen bunu yine kendin için yaptığından dolayı kendini seviyorsan devam etmen lazım. Yani ben kendimi seviyorum ve kendimi sevdiğim için bu planı uyguluyorum. Kendimi sevdiğim için namaz kılıyorum. Çünkü hepsi benim yararıma olan şeyler. Yani yaptığım kötü şeyler de kendi zararıma olan şeyler. Kişi bunu fark ettiği zaman gerçekten kendini iyileştirmeye odaklanıyor. Ve kendini iyileştirmeye odaklandığında da ibadetleri de, tesettürü de, namazı da, diğer her şey de yoluna giriyor. Yani bu benim kendi düşüncem tabii ki ama yüzde doksan böyledir. O yüzden bu yıl böyle iyileşme, gelişme, manevi olarak düzelme yılı ilan ediyorum kendime. Siz de bana takılabilirsiniz. Güzel bir yolculuk olur ikimiz için de. Evet arkadaşlar, ikimizin de planları, hedefleri tamamlandı. Bu arada son bir böyle dipnot geçeyim. Allah'ı tanımak, kendimizi tanımaktan geçiyor. Ben kendimi tanırsam, ihtiyaçlarımı bilirsem, maddi manevi bir şeylerin farkında olursam ve ruhumu doyurmaya çalışırsam aslında bu aşama beni Allah'a götüren aşamalar olduğu için eninde sonunda ben Allah'ı tanımış oluyorum. Ve bu yolculukta da hep beraber olmak, beraber bir şeyleri yapmak çok daha motive ediyor insanı. O yüzden siz de çekinmeden mutlaka bize katılabilirsiniz. Gerek Instagram'dan bize yazabilirsiniz, gerek işte iletişim numaramızdan bizi arayabilirsiniz. Yani biz her zaman buradayız. Yeter ki siz bize ulaşmak isteyin. Her zaman size böyle destekleyen, sizinle beraber bir şeyler yapan, okuma yapan, araştırma yapan kardeşlerimiz de mutlaka var. O yüzden kendinizi hiçbir zaman yalnız hissetmeyin. Biz her zaman buradayız.